Cumhuriyet Halk Partisi eğer bu ülkeyi gerçekten kurtarmak istiyorsa bir şeyler yapsın. Gerçekten bir şeyler yapsın. Yani iki yüz bin kişiyi e, meydanlara toplamak elbette güzel. Ekrem İmamoğlu protestoları, fakirliğe protesto, rezilliğe, sefalete, hukuksuzluğa protesto. Buraya kadar tamam ama C H P söylediklerinin birçoğunu yapmadı. Ev ev dolaşıyoruz, kapı kapı dolaşıyoruz, Anadolu'yu baştan aşağı geziyoruz falan. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey hiçbir zaman da olmadı. Çünkü ben son dört yılda on üç şehir gezdim. E, kal, gittiğim şehirlerde en az üç ay, bir yıl arası kaldım. Kimse benim kapımı çalmadı. Bakın şu anda A K P'nin oy oranı yüzde otuz. Yani bu şu demek, A K P, Recep Tayyip Erdoğan hayatta olduğu sürece e, uzun yıllar yaşasın, e, yaşasın, yüz yüz elli yaşına kadar yaşasın. Recep Tayyip Erdoğan hayatta kaldığı sürece A K P'nin oyu yüzde otuzdan aşağıya inmeyecek. E yanında bir de küçük ortağı var, M H P. Onu da zorluyorlar. sekiz dokuz oldu otuz sekiz. Bir de çok kolay kandırılması çok kolay olan Kürtlerin oyunu aldı mı tumba. Recep Tayyip Erdoğan beş yıl daha lider. beş yıl daha ülkenin başında. Ondan sonrasını zaten düşünemiyorum. Bu arada erken seçim, erken seçim olmayacak. Erken seçim ne zaman olacak biliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan karşısında seçilemeyecek bir aday görürse erken seçime razı gelecek. Ekrem İmamoğlu e, eğer rakibi olsaydı yenileceğini biliyordu, onu hapse attılar. E, o, o diskalifiye oldu. Şimdi kim olabilir? Özgür Özel olabilir mi acaba? Bak olabilir, Özgür Özel olabilir, evet. Yani bu e, Muharrem İnce ile yaptığı arasındaki seçimi kazanmıştı Recep Tayyip Erdoğan iki bin on sekizde. Öyle bir seçim daha olabilir. Yani Özgür Özel'in e, Recep Tayyip Erdoğan karşısında hiçbir şansı yok bana göre. Recep Tayyip Erdoğan'ı bu ülkede yenebilecek tek kişi Ekrem İmamoğlu. Sevseniz de sevmeseniz de.
İsteyen kabul etsin, isteyen kabul etmesin. Tayyip Erdoğan'ın, daha doğrusu sağ iktidarların bu ülkede yüzde kırkları çantada keklik zaten. Yani e, şöyle bir Anadolu'yu dolaşın. Anadolu'daki böyle insanların böyle bir haline bakın. Bunlar önünde sonunda gidiyorlar, sağ iktidarlara oy veriyorlar. C H P bunu nasıl kıracağını düşünsün. Gerçi bu saatten sonra kırsan olur. Ülke gitmiş elden yahu.